Merhabalar efendim. Bir gün Selçuklu Sultanı İzzettin Keykavus Hazreti Mevlana'yı ziyarete gelmişti. Hazreti Mevlana ona sultanlara gösterilen iltifatı göstermedi. Sultan bu hale şaştı ve tevazu ile efendim bana nasihat edin dedi. Sultana şunları söyledi. Sen nasihatten anlar mısın? Sana kuzulara çoban ol denmiş, sen kurt oluyorsun. Sana insanlara bekçi ol denmiş, sen hırsız oluyorsun. Seni sultan yapan Allahu Teala'nın değil de şeytanın sözüyle hareket ediyorsun. Sultan ağlayarak dışarı çıktı. Medresenin kapısında başını açıp tevbe etti. Ya Rabbi, Mevlana bana senin adını söyledi. Ben zavallı kul da sana yalvarıyorum. Bana acı, beni doğru yolda bulundur diyerek pişmanlık içerisinde oradan ayrıldı. Hoşça kalınız efendim.